Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Yastık Savaşı etkinliği vardı. Buradaki ödülleri almazsak olmaz. Şimdi bayağı bir şey veriyor doğal olarak. Şimdi bu böyle yapılıyor. Maça falan başlıyorsunuz. Buradan puan kasıyorsunuz bunları böyle yastıkla vurarak. Yani 5000 puana kadar, 5000 puandan sonrası zaten olmuyor. Kolay bir şey ya. Herkes yapabilir. Eğer bu etkinliği yapmadıysanız hemen oyuna gelip bunu yapın gençler. Çok kolay. Zaten jetonları toplamak o kadar zor değil. Ya ben oyuna bakmadım halde buraya 51 tane birikmiş. Ya o kadar zor değil. Bu arada kanala abone olup like atarsanız çok destek verirsiniz bana. Bol bol da yorum atın. Buradaki her şeyi kimler aldı hemen yoruma yazsın. Buradakileri kaçıran varsa hemen gidip oyuna alsın. Şimdi geri kalanı hızlandıracağım. Geçelim.